Düzce Belediyesi tarafından ilkbaharda başlatılan asfalt çalışmaları durmaksızın devam ediyor. Ekipler bir yandan deforme olan cadde ve sokaklarda bakım onarım çalışmalarını sürdürürken bir yandan da yeni açılan yol ve bulvarlarda asfalt serim işlemlerini gerçekleştiriyor. Düzce Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından il genelinde sürdürülen altyapı çalışmaları tamamlanan yerlerde başlatılan hummalı çalışmalarda tonlarca asfalt kullanılıyor. Ekipler bir yandan ana yollarda çalışma yürütürken bir yandan da istek ve talepleri değerlendiriyor. Düzce Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü, yağmur, kanalizasyon ve içme suyu altyapılarının tamamlandığı yeni açılan yollara öncelik veriyor. Altyapının deforme olmaması için başlatılan çalışmalardan biri de Hal ile Çamköy Kavşağı arasında açılan yirmi beş metrelik yol oldu. Dolgu ve tesviye çalışmaları devam eden yolda dolgusu tamamlanan kısımlarda asfalt serim işlemi gerçekleştiriliyor. Yeni açılan yolun Akpınar Mahallesi'nden geçen kısmına şu ana kadar iki bin ton bazalt, beş bin iki yüz ton P M T, yirmi bin ton ariyet malzemesi serildi. Altyapı çalışmaları tamamlandıktan sonra yolun kalan kısmı tamamlanarak trafiğe açılması planlanıyor.